Mücadele bitmiş bir mücadele, nihayete sona ermiş bir mücadele değil. Hala direnenler çıkacak, hala onları dile getiren kadın gazeteciler olmaya devam edecek.
Bu yürünen bir yol tamamlanmamış ve yeni sorunlarla karşılaşılıp ona çözümler üretilecek bir alan.
Ama sorun çözüldü mü ya da işte çözülme yoluna girdi mi bunu söylemek için biraz erken görünüyor.
Kadınların daha fazla ben yapabilirim cümlesini kurması, daha fazla bunun artması gerekir. Erkeklerin de kadın mesai arkadaşını kendisiyle bir görmesi gerekir.
Hem o geçiş sürecini hem de kadın erkek eşitliği meselesini beraber öğrenerek ve uygulayarak devam ettirmek zorundayız.
Biz eşitliği sadece kadınlar için istemiyoruz. Eşitliği savunan biri her yönelimden, her cinsiyetten eşitliği savunmalı.
Her geçen gün daha iyiye gidiyor ve daha iyiye gideceğini biliyorum.
Bir kadın muhabir olarak hala ümidim var. Sadece zaman lazım diyorum.
Bu aşama kaydedilirken biraz erkek egemen, erkek üstün, erkek iktidar. Bunların üzerimizde yarattığı bir baskı var. Bir şey söylerken erkek egemen bir yerden söylediysem yani beni düzeltebilirsin ama beni direkt suçlayıcı bir tavır takınmaktansa daha uzlaşmacı bir yerden, daha birlikte bu meseleye daha orta bir yerden yaklaşabilmenin yolunu bulmamız gerekiyor. O yüzden bizi de biraz anlayın diyorum yani.